Doğum öncesinde anne adaylarımız bir jinekolojik muayeneden geçerek herhangi bir sorunlarının olup olmadığı, kistlerinin, miyomlarının, adet düzenlerinin nasıl olduğu ile ilgili mutlaka doktorlarından bir muayene olarak görüş almaları gerekmektedir. Bunun akabinde ise gebelik planlayan hastalarımızın 3 ay öncesinden günlük birer tablet olmak üzere folik asit desteğini muhakkak kullanmaları gerekmektedir. Bu kullanmış oldukları folik asit bebeğin beyin gelişimiyle ilgili önemli bir parametre olup muhakkak gebelere önerilmesi gerekmektedir. Bu hastalarımızın gebelikten önce yine herhangi bir hastalıklarının olup olmadığı, mesela kansızlık, şeker hastalığı, tansiyon hastalığı, bunların muhakkak tespit edilerek gebelik öncesinde önlemler alınması ve devam edecek gebelik sürecinde ise ilaç tedavilerinin buna göre gebelikte kullanılabilecek ilaçlardan oluşması gerekmektedir. Bu hastalar o yüzden gebe kalmadan önce hekimlerine muhakkak danışıp yapılacak tüm tetkiklerini yaptırıp takibinde de yine aynı hekimle devam ederek gebeliklerini devam ettirmeleri gerekmektedir.